çıkan Cumhuriyet yazıyor. Neydi bu Hedvan'ın adı? Helvayı Hakani. Sultanların tatlısı. Ben küçükken yapardım zaten Topraklarınızda umut kalmadı. Sizi büyük bir sefalet ve karanlık bekliyor. Biz düştüğümüz yerden Allah deyip kalkmasını biliriz. Azemi ihtimam gösterin. Önemli bir akşam bu. Bu benim paşaya son akşam yemeğim. Anlamıyorum neler olur. Yeni bir hükümet kurulacak. E bunun ne işi vardır peki Aparik? Sen ne yapıyorsun burada? Merak ettim. Etme. Çık, <laughs> sen daha Mustafa Kemal'in adını bile bilmezken... ...biz yanlıya onun peşinden koşuyorduk. Bu? Mustafa Kemal Paşa. Türkiye Devleti'nin yönetim şekli Cumhuriyet'tir. İlk senin, ömrün yetmez be! Tüfendi sayensiz sen! Ben bu kolu Çanakkale'de bıraktım, haberin var mı senin? Hakimiyet, kayıtsız şartsız milletindir. Bu gücün adı padişah değil. Bu gücün adı Mustafa Kemal değil. Bu gücün adı Türk milletidir. Efendiler, yarın... ...cumhuriyeti ilan edeceğiz. Kepe'de... ...ölümü göze almış bütün evlatlarıma güvendim.